Merhaba, merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün bir kanal duyurusu yapacağım arkadaşlar. Ahmet Oyunda kanal artık Ahmet Adı Güzel HD arkadaşlar. Nedeni Ahmet Oyunda sevmedim dedim, HD olarak kuruyor arkadaşlar. Dedim Ahmet Adı Güzel HD diye kurdum arkadaşlar kanalımı. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Profil resmi geçtiği için kusura bakmayın da. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar kanalım çok daha videolar gelmeye de devam edecek arkadaşlar. HD olarak arkadaşlar güzel tasarımlar yapacağım. Sonra daha güzel videolar, daha güzel oyunlar çekeceğim arkadaşlar. Daha çok çekeceğim. Biliyorsunuz yarın değil öbürsü gün format attıracağım için ya da yarın. O yüzden ondan sonra video atabilirim. Bu videoyu açacağım ondan sonra arkadaşlar. Neyse, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.